Evet arkadaşlar, nasi sop yiyoruz şimdi. Sabah kahvaltımız.
Abang Pikul.
Abang Ikul.
Nasi sop Abang Pikul.
Ya. Okay. Nasi sop Abang Ikul. Ya. Okay. İçerisinde şey var. Et var arkadaşlar, et.
Ayam kampung. Ayam kampung.
Ayam, ayam,
Ayam kampung.
Ayam kampung. Burada güzel bir mekan arkadaşlar. Burası kanal kenarı, deniz kenarı. Evet. Manzara süper. Nasi sop. Ayam kampung. Portakal sularımız da var arkadaşlar. Şöyle. Berapa harga bu? Ini?
Sop.
Ini. Harga? Harga? 5 lira. 5 rupiye arkadaşlar. Bu gördüğünüz büyük sürahi gibi bardak. <laughs> Özel hemen meyveden sıkma arkadaşlar.
Yemek hadi.
Tamamen meyve özü ve şeyi, ne diyorlar onu? Meyve konsantresi yani.
Çabuk çabuk. Yağmur.
Orijinal, doğal. Acıyı sen koydun ya. Acıyı.
Evet. Sabah kahvaltısı için biz buraya geldik. Gayet temiz, çok güzel bir mekan. Sabah saat kaç şu anda? Berapa?
Şimdi.
Ha, jam berapa? 9, saat 9 arkadaşlar. Hava sıcak. Görüyorsunuz. Vantilatör üzerimizde. Ben size 10, 10, 10, saat 10, 10 arkadaşlar.
Ah, on.
Evet.
Hadi ya, yemek yapacağım.
Genelde soğuk içecekler tüketiyorlar arkadaşlar. Ben sıcak içiyorum bazen. Evet. Sampit'te, Endonezya'da hayatımız ve günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar. Herkese Endonezya'dan evlenmelerini tavsiye ederim. Hayat güzel arkadaşlar.
Nah,
Bizim hatun hiç durmadan yediriyor arkadaşlar. Yeter yeter. 1 1 1 derken 2'de bak. Kendisi zaten biraz yedi. Onun tabağını da biz yedik.
Okey, okey, okey.
Bir, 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 bir.
Bir, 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 bir derken götür, acı zaten ya.
Acı.
Hayır, hayır. Bir daha. Biraz sambal koyduk. Sambal bayağı acıymış. Terletti ya. Evet, Endonezya Sampit arkadaşlar. Hava bulutlu bugün. Tek tük çiliyor hava. Kanal kenarında. Burada Boğaz'dayız. İstanbul Boğazı'nın bir benzeri gibi arkadaşlar. Muazzam bir orman içerisinden Sampit'in ortasından geçiyor bu kanal. Denize yakın. Yani okyanusa yakın bir bölge. Karşıya feribotlar geçiyor. Araçlar ve yaya, motosiklet tüm vasıtaları karşıya taşıyorlar.
Gözlük minta.
Ha?
Gözlük.
Gözlük istiyorsun. Minta, minta, minta. Minta istiyorum demek arkadaşlar. Ve
Namun
burada Boğaz turu, yani kanal turu yapabiliyorsunuz. Tekneler var. Gemiler var. Evet. Yolcu gemisi var mı? Var herhalde. Orada karşıda tankerler var. Yük taşıyan. Gayet serin, güzel bir yer. Zaten böyle kanal kenarlarında böyle güzel mekanlar var arkadaşlar. Evet, bir tane şey geçiyor. Gezi teknesi.
Evet. İlerisi liman arkadaşlar. Çok büyük tankerler var. Yani bunlar yağ, nebati yağ tankerleri ve aynı zamanda burada kömür madeni de çok arkadaşlar. Yani değişik madenler taşıyorlar. Yani görüyorsunuz. Sampit yaşanacak yer arkadaşlar. Harika bir ada. Kalimantan Adası. Burada hayat ucuz arkadaşlar. Evler, arsalar, fiyatları çok uygun. Tam bir emekli şehri. Sampit, Sampit arkadaşlar. Evet, hayatınızın belli bir bölümünü burada yaşamak isteyenler buralarda yaşayabilir arkadaşlar. Öyle sıkılacak bir yer değil. Burası aynı zamanda denizi ve kanalı olan bir yer. Burada her türlü aktivite fazlasıyla var arkadaşlar. Spor, eğlence, sosyal aktivitelerin tamamı buralarda yiyip içip eğlenip gezeceksiniz arkadaşlar.
Okay.
Yağmur bekle.
Evet, kahvaltımızı yaptık.
Ya.
Meyve sularımızı içiyoruz. Doğal el sıkması mandalina, portakal arkadaşlar. Endonezya ismi Jeruk, Jeruk. Jeruk. TL fiyatı Türkiye'de, yani Türk lirası bazında 8-10 lira civarı arkadaşlar. Bunun fiyatı. Ama ülkemizdeki fiyatı tabii böyle bir bardakta özel doğal organik sıkım bir meyve suyunu böyle bu bardakta kaç lira içersiniz bilemem ama burada 5 lira. Yani 5 rupiye, 8-10 liraya civarı bir fiyata tekamül ediyor arkadaşlar. Bugün pazar. Bugün istirahat. Yarın okul tekrar. Akşam güzel bir mekana gideceğiz gene. Burada davetliyiz. Sağlık yönünden arkadaşlar burada kolay kolay hastalanmazsınız. Çünkü değişken bir hava yok. Sürekli yaz havası. Burada hastaneler yarı yarıya boş sayılır yani. Çünkü ülkemizdeki hastanelere oranla buradaki hastalanma oranı çok düşük. Çünkü burada değişik değişik hava koşulları yok. Sadece bahar, yaz mevsimi. Yani Mayıs, Haziran, Temmuz mevsimi gibi mevsim var burada. Bu da mükemmel bir hava oluşturuyor. Sabah saat 10'a kadar hava serin arkadaşlar. Ondan sonra saat yaklaşık 3'e kadar bir sıcak hava dalgası oluyor Endonezya'da.
Saat 3'ten sonra gece sabaha kadar gene her yere açık arkadaşlar. Hava çok güzel, mükemmel bir hava. Ilık bir hava. Gece ayazı falan yok arkadaşlar. Gece ayazı asla yok. Çiğ yağıyor. Fakat gece ayazı asla olmuyor. Yani tişörtünüzle sabahlayabilirsiniz. Herhangi bir bankta uyuyabilirsiniz. Yani gece belli, yani bizim Türkiye'de mesela yazın Temmuz, Ağustos, Eylül ayları olsa dahi, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ayları olsa dahi gece belli bir saatten sonra bazı bölgelerde ayaz oluyor arkadaşlar. Yani bir hırka, bir ceket mutlaka alırsınız sırtınıza. Burada öyle bir şey yok. Videoyu bitirelim mi? Okay. Evet, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videolarımızı beğeni ve yorum atmayı unutmayınız. Bize destek olunuz arkadaşlar. Yorumlarınız, beğenileriniz mutlaka çok önemli. Yani videolarımızın daha ön plana çıkması için bu beğeni ve yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Yani illa videoyu beğenir, beğenmeyebilirsiniz de, fakat küçük bir beğeni, bir like, bir yorum, bir nokta koyabilirsiniz yani. Evet. Şuradan beğenin arkadaşlar. İşte şurası. Evet. Oradan beğeni tuşuna basın lütfen. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Sampit, Kalimantan, Endonezya'dan sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın. Sampai jumpa. Hadi. Sampai jumpa. <laughs> Okey. Bye bye.